Selam gençler, ben Robogot. Bugün Urgot OTP farklı şampiyonlar oynarsa serimizdeyiz arkadaşlar. Maokai oynuyorum. Size birazcık Maokai'den bahsedeyim arkadaşlar. Maokai'nin pasifi etrafınızda herhangi bir yetenek kullanıldığı zaman siz, takım arkadaşlarınız ya da rakip takımdan birileri yetenek kullandığı zaman bu pasifin cooldown'u düşüyor. Bu pasif varken üstte mor olarak görünüyor. Bakın şu şekilde öz hazır yazıyor. Sağ tık yaptığınızda bir şeye can çekiyorsunuz. Kaç iyileşiyormuşuz? Şu an 39. Canımızın %4.8, %5 diyelim işte. %5 kadarını iyileşiyoruz gibi düşünün. Q'muz adamı zıplatıyoruz, yavaşlatıyoruz ve canına göre hasar vuruyoruz. Şöyle bir menzili var. İlk Q'yu açtık bu arada arkadaşlar. W'muzda rakibe hedefleyerek attığımız bir skill, yani skill shot değil. Mouse rakibin üstüne getirip atabilirsiniz W. W'muzda hasar vurup yere mıhlıyor rakibi. Hazır gelmişken bir tane hortlak vursaydık. Tamam, bir hortlak vuralım. Şöyle sağlamından bir vurduk. Bir tane daha hortlak aldık. Canımı yenileyeceğim. Hem pot bastım, hem ikinci şansım var, hem de Doran kalkanım var. Sıkıntı olmayacak. Evet, adam 2 oldu. Şöyle bir vuralım. Şu an pasifim geldi bak. Can yenileyeceğim. Hop, birazcık can çektik. 3 de olduk. Farm kaçırdım. Şöyle ufaktan birazcık dövüşelim adamla. Kule de vurdu, çok güzel. Tekrar can çektik. Bakın pasifin üzerinde cooldown yazıyor zaten. Q fullüyoruz. Ama olmaz ki ya. Ya ne alaka abi şu an yani. <laughs> Gank yedik, öldük. İlk ölüşümüze bakar mısınız? Yone'ye ölecek. Vallahi Yone'ye ölecek o ya. Tabii ki de şaşmaz. Kötü başladık. Bakalım toparlayabileceğiz mi? Oyuna kötü başladık. Yine bir jungle farkı var. Adamı da kesebilirdim yani. Canı da okeydi yani. Red var. O yüzden birazcık geri duralım. Hop. Tamam, Q'yu temas ettirdik. Veigar. Koş Veigar koş. Aa, ultisi var ki adamın. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir cacık olmaz buradan. Ben öleceğim bu arada. Buradan çıkmam gerekiyor. Abi ne oluyor? TF falan geliyor. Ne yapıyorsunuz siz? Olaya bak ya. Evet, E'mizden bahsedeyim arkadaşlar. E'mizde çalıya attığımız zaman daha güçlü bir hale geliyor. Fide atıyoruz. Şöyle bir menzili var. Normal dışarı atarsanız çok vurmuyor. 88 vuruyor. Cana göre vuruyor bu arada. Sizin canınıza göre. Çalıya atarsanız daha fazla vuruyor ve yavaşlatıyor. Ultimizi demin kullandık zaten. Çalı gönderiyor. Tutarsa yine yere mıhlayıp hasar vuruyor. Şöyle vuralım. 166 vuruyoruz. Çok değil.
İyi, pek hasar yemiyoruz. Biz de güzel vurduk adama. Peki bitirici hasarı vurabilir miyim? Yeter mi? Tüh, o Q değseydi çok iyi olacaktı. Atlasın. O nasıl değdi ya buna? Heh, öldü. <laughs> Bayağı vurdum lan adama. Hiç beklemiyordum o kadar vurmayı. Güzel. Tahribim var. Kuleye biraz vurabilirim. Umarım jungle bana yakın değildir. Buradan bir iki barikat alırız. Jungle her zaman buradadır arkadaşlar. TF falan da geliyor. İnanılmaz ya. <laughs> Neyse, ejderi aldık. Şu an bu arada gücümüz yerinde arkadaşlar. Güzel dövüşebiliriz. Ah be oğlum. Ah be oğlum. Yakala onu, yakala onu, yakala. Yakala, yakala. Hadi abi. Onu yakalayacak o. Kaçtı. Şöyle bir itelim koridoru. Karakterin wave clear'ı çok iyi. Q'su sayesinde bayağı hızlı wave clear'layabiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar geldik lane'imize. Elise topta olabilir. Bak, wave clear'ın güzelliğine bak. Şöyle bir Q atıyorsun. Bayağı hepsine vuruyor. Çok güzel. Bir Q daha bitti. Böyle E yeteneğinizi çalıya atıp güçlendirebiliyorsunuz. Dışarı attım. Bir tanesi dışarıda kaldı. Bak, dışarıda olan küçük, içeride olan daha büyük. Hadi Yone gel dövüşek gel. Çok güzel. Şöyle bir ufaktan. Adamı istediğim yere fırlatamadım. Tamam, bu komboda artık keseceğim ya adamı. O değmedi. Abi biraz oyna be. Biraz oyna ya, gel. Hadi bakalım, bu komboyu da ağlayarak gününe yazabilirsin. Gençler, Maokai'nin W'su sayesinde oldu deminki pozisyon. Şöyle yapacağız. <laughs> Ne yapacaksın? Kaçacaksın mı gerçekten? Geliyorlar, dalıyorlar, kaçıyorlar ya. Gençler, Maokai W atarken hedef alınamaz oluyor. O yüzden Yone ultisini dodge'ladım. Yemedim. Ve takip ediyorsunuz adamı. Güzel bir outplay oldu. Oo. Ya nasıl atlayamam? Elise nerede? Tabii ki de bende. Elise her zaman bende olacak. Bak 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 bak, tiplere bak bak.
<laughs> Buna deneyeceğim. Elise bot da hayret. Kim geldi? Yone geldi. Yone bu arada artık kesebilir beni. Mahvolmuş almış. İtem dönüştü bu arada. Şu an yenemem ama Zilean geliyor. Kaçacak. <laughs> Ya kaçacak abi. Nocturne ultisi var mı? Yok. Vallahi kaçacak yani. Ya gerçekten mi ya? İşe yaradı mı o? Geldim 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 geldim. O fearlanacak orada. Fearlanacak. Tüh, o bende kalmadı. TF de öldü mü? TF hala yaşıyor. W geldi. Manam yok. Manam olsa şunu da keserim. Dur. Oğlum ne yaptın? <laughs> Adamı ben ittim ya. Yakala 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 yakala. Tut lan. Şimdi seni benim elimden kim alacak? Hadi bana bir anlat. Oğlum yapıştığımı öldürürüm. Yapıştığımı kaçamaz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Atamadın ultiyi. Dikkat et, dikkat et. Ölme oğlum, ulti bas kendine. Ölme lan. Ölme, ölme, ölme. Güzel. Az daha kesiyordu. Ne kadar güçlenmiş o adam. Tank Yone'ye bak sen ya. Ruh gömleği lazım biraz. Ruh gömleği hem pasifimiz için hem de üzerimizde son kış var. Bu da kalkan veriyor ya. Ruh gömleği hem o kalkanı hem pasifimizin çaldığı canı arttıracak. Yavaşlat onu. Yakalayamıyoruz mu gerçekten ya?
Abi hadi lan, hadi lan. Oğlum la yakalayamıyoruz mu adamları? Yakala yakala, tutacağım tutacağım, tuttum. Hehe, tuttum, sıçtın. O da o da o da o da o da. O da o da, gel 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 gel. Tut. Niye herkes base attı abi? Şaka mısınız? Niye base atıyorsunuz? Bak çalıya attım. Daha fazla vursun diye. Galiba sadece şampiyonlara daha fazla vuruyor. Çünkü eskiden büyük olduğu zaman her şeye daha fazla vuruyordu. Şu an yok, her şeye vuruyor yine. Ruh gömleği de bitti. Fight'larda bayağı etkili bir şampiyon görüyorsunuz. Hem CC'si olsun hem de tanklığı çok fazla. Hasar vurmanıza yani gerek bile kalmıyor. O hasar zaten çıkıyor. Taban hasarlı yüksek karakterin. Yone full ayrı gittiriyor. Ben de Yone'ye ayak uydurursam, full ayrı gittirirsem bizimkiler 4v4'ü kazanamayacakmış gibi hissediyorum. Yapalım bakalım o şekilde. Yakaladım. Ben buna bayağı dövüşeceğim. Ne oluyor yukarıda abi? Ne oluyor yukarıda? Ya Yone'nin kaçtığı canı gördünüz mü? Şaka gibi ya. Sürpriz. Yalnız bayağı da hani 1v1'de Yone'yi kesiyorum. Ve tank Yone. Uğursuz koruma almak istiyorum. Canla başladım. Birazcık hasar da vuralım. Benim oraya bayağı erken gitmem gerekiyor. Abi base attı ya. Burada bir 18 level olalım. Başladılar. Hadi o zaman bitirelim.
Slowladım. Abi bayağı güçlü karakter Maokai ya. Ya fightlardaki etkisi CC'si. Ölmüyorum lan. Pasifim şu an aşırı güçlendi bak. Pasifim şu an kaç can veriyor? 814 yazıyor burada. Ruh gömleği de 25 arttırıyor. %25. Yani 1K can çalıyorum şu an. Her pasifim geldiğinde 1K can. Harika. Tanklayabilirim. Biter mi? Şu an satıyoruz bu arada. Bitmez. Çık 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 çık. Gel bakayım buraya gel. Bloklanacağım. Ben onu bırakayım en iyisi. Yoksa fight kaybedeceğiz aşağıda. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim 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 geldim. Nice stun'la. Çok güzel. Jindeyim. Allah oğlum bırakın lan. Yine stun yiyeceğim. Heh, yakaladık. Hehe. Şimdi ne olacak sana? Hadi kaç. Aynen aynen. Aynen. Ne yapıyorsun lan? O herkes kafayı yemiş. Evet, oyun bitti. Evet gençler, Urgot OTP farklı şampiyonlar oynarsa serimizin ilk videosuydu bu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.